Hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi yeni videom yayında. Yeni videom yayında, hemen koşun. Arkadaşlar yeni videom yayında. Yeni videom yayında, hemen koşun. Hemen arkadaşlar, hepiniz koşun. Yeni videom yayında. Hızlı bir şekilde. Yeni videom yayında, hemen koşun arkadaşlar. Dünkü videom değil. Şu an yeni videom. Hemen koşun. Ben de hemen oraya koşuyorum. Hızlı bir şekilde. Birazdan bildirim gelir. Hemen arkadaşlar koşuyorum. Görüşürüz.